Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Oyna bakayım. Böyle yapabilir misin? Buradan bakarak oyna. Arkadaşlar oynayacak şimdi. Kazanırsa bizden 500 lira kazanacak. Böyle.
Bu oynanmıyor lan.
En kötü oynayışı bu. Ve en kötü oynadığı karakter Dynamike herhalde.
Senin ben taşın.
Şu an boş boş geziyor.
Biraz konuşmaz. Gittim gittim.
Kazanırsan bizden 5000 lira kazanacaksın. Arkadaşlar videoya like atın ve abone olun.
Videoya abone olun.
Arkadaşlar için kazan, tamam mı Miro?
Tamam.
Kazanmazsan gece evindeyim.
Gittim valla.
Kazanamadı. Şimdi ben oynayacağım. Kaybetti.
Başka bir şey de oynayabilirsin.
Şimdi yoruma yazın. Ne yapayım? Ne seçeyim? En sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın. Ben Frank seçeceğim. Ya da Edgar seçeceğim. Sizin için kazanacağım arkadaşlar.
Çok kazanacağım.
Gelin lan buraya.
Nasıl da kaybetti.
Ali Osman abimiz.
Siz ne fanısınız söyleyin. Sen ne fanısın Miro? Hayır. YouTuber'lar. <laughs> Hangi YouTuber? YouTuber fanısın oğlum?
Bilmiyorum öyle.
Hiç YouTuber izlemiyor musun? Abone olsunlar. Arkadaşlar Miraç'la benim tabletler aynı değil mi?
Evet.
İsterseniz fotoğraf gösterelim.
Evet.
Şu ışık kapat. Arkadaşlar çok uzun sürdü. Şimdi ben onların gücünü göstereceğim, merak etmeyin.
Onların gücü.
Hayır, benim gücüm. Onlara gücümü göstereceğim demek istedim. Ver lan şu topu. Lan. Gol ben attım, bakın benim adım Axle.
Hayır.
<laughs> Şaka şaka. Koş koş koş.
Brawl Stars böylesi. Ve gol yediniz.
Gol yedim.
Ağlama.
Sus. Arkadaşlar bu videoya 50 like gelirse ne yapıyoruz Miraç? Ne yapalım? Yorumlardan ne yaptı, ne yapalım onu şey yapalım. Haboş baboş yapacağız 50 like gelirse.
Evet.
Hatta 1,5 veya 2,5 litre kolayla.
Evet.
Gol kazandı.
Gol.
Ne oldu Miraç?
Kazandık.
Ben arkadaşlarım için kazandım. Aha.
<laughs> Ve açıyor.
Hadi arkadaşlar. Ya böyle şans olur mu ya?
Nereden görsün? Şansı.
Bizim mal Miraç gitmiş buna 59 elmas vermiş salak.
59 elmas mı?
Oğlum bugünlükler kaçsa o kadar elmas verir. Ve sen gitmişsin mal gibi elmas yaptın. Oğlum bunlar da çok kötü şeyler var lan. Yani o kadar ezik olduğu için.
Sonuna geldi. Gelince onda efsanevi falan veriyoruz.
Ne? <laughs> Arkadaşlar bu kadar videomuz. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atın, abone olun. Yorumlara şunu yapın, bunu yapın deyin. Bize görev verin. 50 like gelince haboş baboş yapacağız. Bay bay.